Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Maalesef piyasada öyle döngülerin içerisindeyiz ki saçma sapan olaylardan hepimiz etkileniyoruz. Büyük derecede zararlarımız oluyor. Bazen, e, işte piyasaya baktığımız zaman üzüldüğümüz günler oluyor. Şöyle birkaç şey söylemek istiyorum. Kısadan da olsa en azından biraz keyfiniz belki yerine gelebilir. Belki biraz daha üzülebilirsiniz. Ama herkesin ilk öncelikle en güzel şekilde sağlık ve hayatın en önemli başlangıçlarından bir tanesi tekrardan dediğim gibi sağlık. Sağlığınızı ihmal etmeyin arkadaşlar. Piyasa, inanın piyasada para da kazanılır, kaybedilir ama, e, sağlığınızı riske atmayın. Kendinizi çok fazla strese, psikolojik bunalıma sokmayın. Benden sizlere söylemesi. Piyasanın genel durumu için neler düşünüyorum? Altcoin'ler için ne düşünüyorum? Bitcoin'in genel yapısında ne düşünüyorum? Ne olur, ne gider? Bu oyun nereye doğru gider? Bunu biraz konuşalım. Sevgili dostlar, evet piyasa şu an büyük bir belirsizliğin içerisinde. Belirsizlik dönemlerinde normalde piyasalarda bir düşüş eğiliminde olan trendleri görürüz. Düşüş eğiliminde olan peki bu trendler ne zaman trend yapısını düzeltip işte yükseliş trendlerine geçer? Ne zaman döngüyü başlatır? Gibi çok soru var. En azından şöyle birkaç soruya cevap verelim. Sevgili arkadaşlar, piyasa evet şu an biraz karmaşık bir durum içerisinde. Bazen insanları üzüyor, bazen mutlu ediyor, farkındayım. Ama maalesef şu Trump bu işin içine girdiği günden bu yana hep bir, e, belirsizlik içerisinde ilerleyen piyasayı görüyoruz. Hep bir, e, saçma salak işte haberleri görüyoruz. Saçma salak metinleri görüyoruz. İster istemez finansal piyasaların hepsi bundan etkileniyor. Arkadaşlar uzun vadede bence trend hala değişmedi. Yani uzun vadede bence hala riskler bitmedi. Evet, hala bir düşüş yaşayabiliriz. Hala piyasa buradan düşebilir tekrardan altmış dört bin dolarlara veyahut da yetmiş iki bin dolarlara veyahut da yetmiş beş bin dolarlara. Yani uzun vadede her şey olabilir. Ama kısa vade içerisinde şunu konuşmak gerekirse evet tepki yükselişleri yaşıyoruz. Bu yaşadığımız tepki yükselişlerinde herkes diyor ki aha fiyat döndü, rally başladı. Aha işte bundan sonra rally geliyor. Bundan sonra işte piyasa düz-, düzelecek veyahut da bundan sonra işte artık düşüş müşüş yok. Arkadaşlar bence böyle beklentilerden ziyade bizim burada bakmamız gereken olay şu. Bitcoin, bakın Bitcoin haftalık kapanışını nasıl yapıyor? Yani haftalık kapanışını eğer seksen beş bin doların üstünde yaparsa evet bu bizim için pozitiftir. Ama seksen beş bin doların altında yaparsa bu negatiftir arkadaşlar. Kim ne diyorsa desin.
Bizim bakmamız gereken olay şudur. Bitcoin haftalık kapanışta ne yapıyor? Ve ikincisi Trump, işte A B D tarafı yaklaşımları nasıl? Adamlar pozitif mi? Negatif mi? Bu adamlar cidden işte, e, piyasaları düzeltmek mi istiyor? Veyahut da cidden savaşları sonlandırmak mı istiyorlar? Veyahut da cidden, e, finansal piyasalarda güzel bir, e, adım mı atacaklar? Yani bunu öğrenmemiz lazım. Şimdi benim korkum şu. Tam piyasalar düzelecek. Bir bak, bir bakacağız bu sefer Trump diyecek ki işte bilmem İran'a savaşımız başladı. İran'la ilgili şunu düşünüyoruz, şunu yapacağız. Veyahut da tam düzeleceğiz diyoruz. Yani o kadar çok, e, risk barındırıyor ki piyasa saymakla bitmiyor. Vallahi cidden saymakla bitmiyor. Arkadaşlar şimdi bazılarınız bana diyor ki ya hocam ne abartıyorsun işte, e, en fazla şu olur bu olur. Arkadaşlar öyle değil. Bizim buradaki nihai amacımız, en temel amacımız para kaybetmemek. Eğer biz bugün para kaybediyorsak burada bulunmamızın bir amacı yok ki. Bir şeyler söylememizin bir amacı yok ki. Tabii ki ben bunların hepsini göz önünde bulunduracağım. Tabii ki ben bunların hepsini düşüneceğim. Düşünmek zorundayım. Çünkü ben kendim de yatırım yapıyorum. Alım satım yapıyorum. Trade ediyorum. Yani ben bunları düşünmesem zarar edebilirim. Ben bunları düşünmesem paramı kaybedebilirim. Ben neden paramı kaybedeyim ki? Ya ben kaybettiğimde mutlu mu olacaksınız? Ben anlamıyorum ki. Bunları düşünmediğim zaman mutlu mu olacaksınız? Ama işte öyle değil. Yani siz böyle durumlarda bence her şeyi düşünmelisiniz. Piyasayı düşünmelisiniz, likiditeyi düşünmelisiniz, alım satımları düşünmelisiniz, spotu düşünmelisiniz. Çünkü hani bu piyasa evet riskli bir piyasa. Bu piyasanın kazancı olduğu kadar da riskleri de var. Riskleri olduğu kadar da kazançlarından ziyade fırsatları da var. Fırsatları güzel değerlendiren, likidasyonunu güzel değerlendiren, işte alım satımlarını güzel yapanlar bize her türlü kazanıyor. Her türlü bir şeyler yapabiliyor zaten. Ama işte o likidasyonu yapamadığınız zaman, o fırsatları göz önünde bulundurduğunuzda değerlendiremediğiniz an ne yapabilirsiniz ki? Kendiniz bir şey, biraz düşünün. Kendiniz biraz beni anlamaya çalışın. Cidden abarttığım bir şey yok. Ben sadece size piyasanın genel durumlarını, risklerini, analizlerini söylüyorum. Bu iyi olur veyahut da kötü olur ama bu piyasada her şeyi göz önünde bulundurmamız lazım. Benim Bitcoin'de beklentim şudur. Evet, önümüzde bir trend var. İşte Bitcoin seksen beş bin doların üstündeki kapanışlar, evet seksen sekiz ve, e, doksan bin dolarlara kadar taşıyabilecek bir fiyat hareketi var. Ama işte, e, seksen beş bin doların altındaki kapanışlar özellikle bizi seksen bine götürür. seksen bin doların altındaki kapanışlar bizim için negatiftir. yetmişleri bile düşünebileceğimiz noktalar gelebilir. Yükseliş ve düşüş beklentilerimin hepsini söyledim.
Asıl önemli olan olay şu, haberler. Eğer fiyat yükseldiği zaman haberler de pozitif gelirse tabii ister istemez fiyat gidecek ama şu an pozitif geleceğini de ben çok fazla düşünmüyorum. Ama bakalım e, ileriki vadede, uzun vadede trendler değiştiği vakit bence fiyat hareketleri de değişecek. Bence trendlerin değişimiyle beraber e, yeni zirveler görebilmek için fiyat çabalayacaktır. Ama biraz daha bunun için zaman gerekli. Önümüzde cidden biraz daha uzun bir zaman var. Bakalım arkadaşlar piyasa ne oluyor? Ben de inanın şu an anlık takip ediyorum. Zaten tüm her şeyi profildeki linkten Telegram'dan görebilirsiniz. Veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram'dan. Ee, şu anlık benim güncel piyasa beklentim budur. Not eklemek istiyorum. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Lütfen sizler de yatırım yaparken veyahut da analiz yaparken, trade ederken kendi yorumlarınızı, kendi mantığınızı içerisine yazmanızı istiyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bu arada Telegram'da iki yüz doları bin dolar yapma etkinliğimiz var. Ona katılabilirsiniz veyahut da Telegram'dan tüm etkinliklerin hepsini görebilirsiniz. Tekrardan diyorum, videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerimdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.